Beyler silahları indirin, sokun çantaya. İçerisi biraz karışabilir. Benim emrimi bekleyin. Atlayın.
Hop beyler nereye? Listede adınız var mı?
Var kardeşim. İzzet Kırpınar ve yoldaşları.
Tamam, içeri geçebilirsiniz beyefendi.
Daha kimse gelmemiş. Şöyle şuraya geçelim abi. Gençler iki içecek getirin ya. Oğlum iki içecek al gel şuradan ya. Allah Allah.
Garson bey, iki içecek alabilir miyim? Bir, bir viski verin.
Mekan güzel, mekan ciciş, mekan cicişko, mekan hoşko.
Üç tane viski verin.
Oy.
Şşt, beyler nereye gidiyorsunuz? Listede adınız var mı acaba?
Efendim?
Listede adınız var mı?
Maalesef.
Hocam içeri alamam size.
Neden?
Bakalım.
Listede adınız olması gerekiyor beyefendi.
Bir, bir, bir daha kontrol etseniz.
Beyefendi bir yanlışlık olmuş da geçebilirsiniz içeri.
Hmm.
Ben de geçebilir miyim?
Beyefendi, arzu ederseniz aşağıdaki toplan- toplantı başlıyor.
Geçin içeri, geçin.
Sizi oraya alalım yavaşça.
Tabii. Oğlum sen burada kal. Tamam. Geç otur buraya. Sen benimle gel.
Beyefendi, arzu ederseniz aşağıdaki toplantımız başlıyor. Sizi oraya alalım. Aşağıdaki toplantımız başlıyor. Arzu ederseniz oraya alalım. Beyefendi, aşağıdaki toplantımız başlıyor. Arzu ederseniz o tarafa alalım.
Buyurun beyler.
Beyefendi, aşağı tarafta olacak toplantı başlıyor. Arzu ederseniz. İlk öncelikle hepiniz silahımızın açık arttırmasına hoş geldiniz. Bu silah Rusya'da bulunan fabrikamızda özel ö- olarak üretildi ve bu silahtan sadece on tane var. Ve ülkemize sadece iki tanesi geldi. Biri tam burada gözlerinizin önünde. Eğer arzu ederseniz yanınızdaki zilleri kullanarak açık arttırmaya katılabilirsiniz. Herhangi bir problemi olan yoksa açık arttırmayı yüz elli binden başlayalım.
Kaçtan tekrarlar mısınız, duyamadım.
yüz elliden başlayalım arzu ederseniz açık arttırmaya. Buyurun beyefendi.
yüz altmış bin, ben yüz altmış bin diyorum.
Evet. Var mı iddiayı arttıran?
yüz altmış bin, yüz altmış bin.
Buyurun beyefendi.
yüz altmış beş bin.
yüz doksan bin.
yüz, iki yüz bin.
yüz doksan bin var mı arttıran? iki yüz bin var mı arttıran?
iki yüz bin.
iki yüz on.
iki yüz on var mı arttıran?
iki yüz on iki.
Buyurun. iki yüz on iki var mı arttıran?
beş yüz.
üç yüz bin.
beş yüz var mı beş yüz arttıran?
beş yüz yirmi beş.
bir milyon.
bir milyon var mı arttıran?
bir milyon dolar.
Bu arada şunu söylemeyi unuttum size. Eğer para sizde yoksa infaz edileceksiniz arka tarafta.
Tamam, sorun yok.
bir milyon, bir milyon.
bir milyon var mı arttıran?
bir milyon ne amına koyayım ya.
Evet beyefendi, buyurun.
bir milyon on bin.
bir milyon beş yüz.
Evet, şu, burada bir duralım. Silahı tekrardan göstereyim bir yakından. Arka taraftan görmeyenler olabilir. Böyle bir silah
Oğlum o silahtan bizde var amına koyayım.
özel olarak Rusya'daki fabrikamızda üretildi. Ülkemizde sadece iki tane var ve biri burada. Devam edebiliriz.
iki milyon.
iki milyon var mı
Ne oluyor amına? Kardeşim iki milyon nasıl veriyorsun ya? İyi.
Ya ben bu şehrin baronları gibi bir şeyim ya, sen boş ver.
iki milyon on bin.
iki milyon on bin. Evet. Var mı arttıran?
Şu kır oldum şu yeşilliğe ya. Onu bir dövelim ya çıkışta.
beş milyon.
Var mı arttıran? beş milyon.
Amına koyayım. Şş, oğlum.
Beyefendi ge- gelin siz bir arka tarafa. Arkadaşlar bir paranızı kontrol etsin sizin.
Şu yeşilli kimmiş bir araştırın bakayım.
Tamamdır patron.
Bu ne amına koyayım ya.
Sen bir kontrol et beyefendiyi. Var mı beş milyonu?
Hangi odada?
Yoksa infaz et direkt. Çıkın üst kata bakın orada. Bunun dışında var mı arttıran şu anki beş milyonu?
Şimdi eee, önce bir
Gel dostum gel.
Bana.
konuyla alakası olacak ama isminiz neydi?
Evet. Aksel ben.
Şimdi Aksel Bey gelebilir miyim bir?
Tabii buyurun. Şuradan alalım sizi.
Şimdi bundan kaç tane var demiştiniz?
Buraya geç.
Toplamda on tane.
Dostum güvenliyim ben.
Ülkemizde şu anda iki tane var.
İçeri geç, işim var benim.
Biri burada.
Ha. Yani şöyle bir durum var.
Evet. Parası yokmuş galiba. İnfaz ettiler kendisine.
İnfaz edildi.
İnfaz edildi.
Şöyle göstereyim size. Bu değil mi?
Hı hı. Yok. Elinizdekinin büyük hali bu. Şöyle göstereyim. Elinizdekine kıyasla çok daha güçlüdür bu. Ve dediğim gibi sınırlı sayıda.
Ha, tamam. Tamam, teşekkürler. Göz yanılması.
Patron, şahıs, şahsın parası yokmuş.
Evet.
İcabına bak.
Tamam gel. Evet, bir buçuk milyondan devam ediyoruz.
Şuradan bir birazcık tat,
Şahsın parası silindi. Verdi tek.
tatlı alalım ya.
bir milyon dokuz yüz.
Açık artırma ya bir şey çalıyor ya.
bir milyon dokuz yüz var mı artıran?
Efendim?
bir milyon dokuz yüz var mı arttıran?
iki milyon.
iki milyon var mı arttıran? iki milyon arttıran yoksa satıyorum. Satıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sattım.
Ne koyayım, bizde o
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
kadar para yok ya. Şu paraları böyle verelim.
Beyefendi buyurun, silahınızı alabilirsiniz gelip.
Tabii.
Takdim ederim size.
Şimdi iki milyon yok abi bizde. Oğlum gel al silahı. Oo. Al oğlum.
Buyurun.
Şimdi ben ödemeyi şöyle yapayım. Yalnız kusura bakmayın, biraz bozuk var.
Yok, problem değil.
Evet, alkış, alkış gibi.
Topla paraları.
Nasıl alkışlıyorlar lan bunlar?
Evet, açık arttırmamız burada son bulmuştur.
Oha, nasıl alkışlıyorlar lan bunlar?
İleride fabrikadan gelecek olan silahlar olursa aynı şekilde size posta yoluyla ulaşacağız.
Ha, item var ellerinde, onunla alkışlıyorlar.
Çıkış sağlayabilirsiniz.
Efendim ben bunları bütünletirim, sıkıntı yok.
Beyefendi.
Buyurun. Hayır değil. Rastgele zamanlarda oluyor.
Çantamızı giyelim arkadaşlar. Yalnız bizim mermi gitti. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle atalım bunları. Bunu da alalım böyle.
Bayağı zenginmiş ya.
Aa,
Kardeşim bir, birazcık içecek bir şeyler ver ya.
Ne yaptınız lan adama?
aa, ilk yardım kim uyguladı bana?
Ee, vereyim abi buyur.
Ben de alayım, biz çiftçiyiz ya.
Silah alın beyefendi.
Bir tane de pul e, hediyem olsun abi size.
Beyefendi size şunu da takdim edeyim.
Eyvallah.
Beyefendi. Üst katta V I P odanız hayırlı olsun. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
İsterseniz göstereyim odasını.
Hayrına bize de bir şeyler ver ya. İki üç bardak bir şey.
Lan! Senin adın ne lan?
Buyur.
Kadir.
Soyadın ne lan senin?
Şeker.
Oğlum bunu alın bizim ekibe. Bunu bizim ekibe alın. Geç dışarı. Bunun eline katana verin.
Biraz daha istiyor musun abi?
Ver biraz daha bir şeyli yolluk ver ya.
Yolluk tamam.
Aynen.
Tamam eyvallah.
Bende de kek var. İkram edebilirim.
Senin yaşın kaç? otuz.
Benim yaşım on altı.
on altı mı? Nasıl buraya giriyorsun oğlum sen?
Ya ben öyle geziyordum ya.
Senin yaşın on altı mı?
Tamam gel bakalım, dışarı gel. Dışarı gel. Dışarı gel.
Ne oluyor ya?
Sen bir buradan bence kız al.
Ne oluyor ya? Ya ne oluyor?
Oğlum gel. Oğlum. Tamam mı? Geliyor mu bu bizle?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kıyafetlerini sipariş ettim internetten.
Tamam şimdi bir test edeceğiz onu. Bunu, bunun, bunun, bunun şeyini bir test edeceğiz. Gel bakayım sen. Ne senin adın?
Aa, benim adım Yağız.
Yağız gel kardeşim. Ş- Şekerci sen de gel. Bizimkiler gelin oğlum.
Ne oluyor ya?
Şimdi Yağız geç bakalım şu ağacın önüne.
Geçtim.
Tamam şimdi. Şekerci senin bir tahsilatını bir test edelim yavrum. Öyle herkesi ekibe alamıyoruz biliyorsun. Yalnız seni beğendim. Sen iyi katana kullanan birisine benziyorsun. Beyler var mı bir bıçak, katana, kesici alet? Kesici mesici zevk verici var mı bir şey? Aynen varmış. Al bakalım bunu Kadir. Şimdi alamıyormuş oğlum bu adam bunu.
Alamıyorum ya, çok ağır.
Başka ver. Bunu alabiliyor musun? Bunu da alamıyor oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz?
Bu da ağır.
Ver bir tane pistol ver. Pistol ver bir tane. Pistol ver. Pistol. Pistol verin Kadir'e. Kaç dedin yaşım?
Ee, on altı abi.
on altı. Tamam Kadir şimdi.
Abi ben gideyim ya. Benim e, iftara gideceğim abi ben. Benim gitmem lazım.
İftara mı gideceksin?
Ee, evet abi, annem evet var ya. Benim gitmem lazım hemen.
Buna koyayım Malibu Club'da ne arıyorsun? Ekmek mi almaya geldin?
İnan bilmiyorum.
Tamam. Şimdi Kadir senin oğlum ben söyleyince o ıslığı çal. Senin şimdi güvenini birazcık test edeceğiz. Bu şahıs anasının babasının verdiği harçlıkla okuldan kaçmış. Okul saati bak. Okuldan kaçmış. Gelmiş Malibu Club'da. Zevkü sefa eğiliyor. Anası babası bunu okulda sanıyor. Tamam mı? Bu gelmiş on altı yaşında Malibu Club'da. Elinde kek, cebinde içki.
Abi ben gideyim ya.
Gelmiş bir de fazladan bir şeyler istiyor. Kadir buna ne yapmak gerekir?
Bunu sikimle vuralım ya.
Aa, bak ekmeğimi yeme. Bak ben de kek yedim bak.
Ne yapalım?
Ek-
Bunu büllüğünden vuralım.
Ee,
Büllüğünden mi vuralım?
Beyefendi,
Ne?
Buyur kardeşim.
ne yapıyorsun sen?
verdiğiniz paraların arasındaki bazı banknotlar sahte çıktı.
Sahte mi çıktı?
Evet.
Bir dakika.
Oğlum ne diyor bu adam?
Bizi mi dolandırmaya çalışıyorsunuz beyefendi?
Yapma lütfen yapma.
Sizi niye dolandırmaya çalışalım beyefendi?
Ya verdiğiniz paraları
Bize, bana korumam getirdi paraları. Siz bir dakika bekler misiniz? Bir dakika. Bir, bir olay ver, iki olay birbirine karışınca diğer olaya odaklanamıyoruz. Kes kardeşim. Çal ıslığı.
Evet, tamam tamam.
Çal ıslığı oğlum.
Vurayım mı?
Yapmayın, yapmayın Allah'ını seversen.
Vallahi Kadir silah senin elinde. Ona amına koyayım, adama nasıl bir silah verdiniz? Tamam Kadir. Kadir'i giydirin oğlum. Dur ya da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Patron gömelim mi?
Onu gömmeyin. O, o yok o kalsın burada.
Gömelim mi?
Şey yapalım. Sen bir silahını at yere. At silahını. Birkaç tane de mermi at. Birkaç tane de mermi at. Oğlum. Oğlum. Sen git bizim arabayı getir buraya hemen. Arabayı bir getir buraya. Tamam. Ee, Kadir. Şekerci Kadir. Al yerdekileri.
Evet.
Al kardeşim. Kadir. Şimdi şöyle yapacağız. Çek eline.
Evet.
Çek eline onu. Çek eline. Heh. Kadir. Şimdi içeri giriyorsun kardeşim.
Evet.
Beni İzzet abi gönderdi. Size İzzet'i ikramı varmış deyip içeriği full tarıyorsun kardeşim. İçerideki herkesi öldürüyorsun, tamam mı? Biz seni burada bekliyoruz.
Tamamdır hemen.
Bunu bu işi başarırsan Kadir benden sana bir milyon.
Tamam.
Hadi bakayım göreyim.
Ben yapardım ya.
Siz, oğlum sen ölmedin mi lan?
Aa, ben ölmedim abi.
Polis geldi bu arada.
Bacağım çok acıyor.
Beyler arabaya arabaya.
Patron size yeni aldığım silahı takdim edeyim mi?
Oğlum dur dur. O paralar nasıl sahte çıkıyor ya? Eksik demesi lazımdı da sahte. Aha aha. Kaç kaç <laughs> amına koyayım kaç. <laughs> Amına koydu içerisi.
Şekeri sevdim ya.
Kadir sikti içeriği. Oğlum o silah iki milyon etmiyor bu arada ya. Bizi siktiler ya.
Patron yirmi şarjörü var ya.
Ya o silah iki milyon değil on k etmez ya. Bu ne oğlum, her yerde araba var. Dur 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 dur. Silahları saklayın oğlum. Silahları saklayın. Silahları saklayın. Memur bey.
Memur bey, memur bey. Selamünaleyküm.
Buyurun.
Memur bey, Malibu Club'da felaket bir seks oldu. Kadir Şekerci diye birisi elinde katana, cebinde bıçak, elinde A K ile amına koydu oranın. Acil yardım gerekiyor.
Hemen geliyorum.
Hemen.
Ekiplere haber verip geliyorum.
Tamam abi. Binin oğlum. Tamam, onlar şimdi birbirleriyle uğraşırken biz gidelim o silahı bir okutalım başkasına. Bu arada oğlum ben siz bize iki milyon getireceğiz dediniz de iki yüz seksen bin getirmişsiniz. Eksik verdik adamlara. Ben de o yüzden paraları öyle birli birli bozdum.
Patron enayiler de silah verdi ama.
E, aynen öyle. Ha, Kadir Şeker vefat etti. Aha, Kadir Şeker G G oldu. Tamam, bizi bulamazlar herhalde daha ya. Onlar şimdi polisle uğraşırken falan. O arabada neymiş böyle amına koyayım. Oğlum bu arabaya ne yaptınız? Lastiklerine yağ mı sürdünüz? Tamamdır beyler, hadi.